Şimdi sabah yayına, güne, haftaya bu haberle başladık. Gerçekten herkesin aklında benzer sorular var. Bu nasıl bir canilik, bu nasıl bir akıl tutulması? Daha fazlası var ama yayında söylenmiyor. Şimdi Ankara'da yaşanan o malum e, olay, canlı müzik dinlemek için bir mekana giden üç kişi istedikleri parçayı bilmediği için çalamayacağını söyleyen müzisyenle tartışıyorlar. Öfkeli o üç müşteri müzisyen Onur Şener'i, çok da güzel e, çocukları var. E, çalıştığı mekandan ayrılıp evine gitmek üzereyken öldürüyorlar. Muhabir arkadaşım Mert Hacı Alioğlu olay yerinde bizi bekliyor. Mert, günaydın. Hoş geldin yayına demek isterim ama gerçekten e, akıl almaz bir olay. Önce şunu soracağım ben, sonra sen tabii ki bildiklerini anlat. E, şu bilgiyi teyit ettik mi? Gerçekten doğru mu? Bir parça isteniyor ve o parça çalınmadığı için mi bir can alınıyor?
Evet, aslında benzer bir durum Cansın Elbacı. Bir istek isteniyor ve bu istek yerine getirilmediği için aslında ilk önce mekanın içinde bir tartışma başlıyor. Daha sonra içeride bulunan görevliler kavgayı yatıştırıyor. E, o üç zanlı dışarı çıkarılıyor. Ancak dışarıda beklemeye başlıyorlar ve onun akabinde maalesef bu talihsiz hadise yaşanıyor. Bizler şu anda Çay yolundayız. O mekanın önündeyiz. Kameraman arkadaşım Burak Altun size o mekanı gösteriyor. Dışarıda ilginç de bir detay var. Dilerseniz ilk olarak onunla başlayalım. Burak size göstersin. Bakın burada bulunan güvenlik kamerası var. İşte o güvenlik kamerası kırılmış durumda. Yere doğru bakıyor. E, bu noktada çünkü hadiseler gerçekleşiyor ve işte o zanlılar dışarı çıktığında acaba bu kamerayı kırdılar mı? İşte bu bir soru işareti olarak durmuş durumda. Tabii ki bununla ilgili çalışmalar devam edecek. Dün akşam saatlerinde yaşanan olayda e, Onur Şener mekanı içerisinde e, tabii ki müzisyen şarkısını söylemekteydi. O üç kişi, yanında da iki tane kadın bulunmaktaydı. Bazı isteklerde bulundular. Özellikle karaoke çalma, canlı söyle şeklinde farklı ifadeleri vardı. Bunun üzerine bir tartışma başlıyor. Yine bir istek parça söylüyorlar. Bunun üzerine de bir tartışma başlıyor ve içerideki tartışma aslında içeride bulunan görevlilerin ayrılmasıyla, ayırmasıyla birlikte, araya girmesiyle birlikte sonlanıyor. Bunun ardından onlar işte bu noktaya geliyorlar ve şu alanda beklemeye başlıyorlar. Hemen üst tarafta merdivenler var. Burak'tan rica edeceğim. Ee, burada anlatılanları size aktarıyoruz tabii ki. Ee, Onur Şener iş işten çıktıktan sonra, işini bitirdikten sonra işte bu merdivenlerden alt tarafa doğru inmeye başlıyor ve işte o esnada bu noktada bekleyen o üç saldırgan ona saldırıyor ve hatta burada bardak, kırık bardak e, görmektesiniz. Bu tarz şişelerle, kırık cam şişeleriyle birlikte, bardaklarla birlikte ona saldırıyorlar. Daha sonra çevredekilerin ihbarı üzerine polis olay yerine geliyor. Taraflar ayrılıyor ancak Onur e, Şener bu noktada ağır yaralanmıştı. Hastaneye kaldırılıyor ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamıyor ve maalesef hayatını kaybediyor. kırk beş yaşındaydı kendisi. İki çocuk babasıydı. Bugün ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından da toprağa verilecek, onu belirtelim. İşte son olarak e, Onur Şener bu noktada Yere yığılıyor, onu da belirteyim. Bir güvenlik kamerası var. Onun görüntüsüyle ilgili kuşkusuz önümüzdeki süreçte tam bu noktayı çekiyor çünkü. Onur Şener'in merdivenlerden inmiş olduğu noktayı çekiyor. Kuşkusuz önümüzdeki süreçte o noktadan bir görüntü gelecek. Biz de o görüntüyü bu ekranlardan paylaşacağız. Aslında o vahşetin nasıl yaşandığını daha net bir şekilde göreceğiz. Tabii ki bunu duymasının ardından oldukça tabii ki tepkiler geldi. Çünkü bir istek, bir şarkı nedeniyle böyle bir e, durum yaşandı maalesef ve e, önümüzdeki süreçte o güvenlik kamerasına ilişkin görüntüler gelirse de onu yine bu ekranlardan paylaşacağız. İşte anlattığımız gibi oldu aslında e, bu hadise ve şu an itibariyle e, mekan kapalı, bir cenaze var tabii ki. Ve önümüzdeki süreçte neler olacak? Polis gelecek, burada bir inceleme daha yapacak. Onun detaylarını da yine buradan paylaşacağız Cansın Elbacı.